Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanaldan şimdi herkese selam. Xiaomi Note on bir Pro sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizinle paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Örneğin elimde toplu iğne var. Gördüğünüz gibi ucu çok sivri. Hemen deneyelim. Şurada yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da ucu sivri ya, bastırdıkça daha da çok aşağı iniyor. Ekrana ya da sim yatağa zarar veriyor. Siz siz olun, kendi iğneleri kullanın. Bu da kendi iğnesi. Hemen gösteriyorum ekrana. Evet, gördüğünüz gibi sadece bu kendi iğnesi değil. Bütün akıllı telefonları aynı iğneyle açabiliyorsunuz. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmem için bastırmam gerekiyor. Bastırdığınız zaman da içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Ve şöyle gördüğünüz gibi hafif bastırdığınız zaman atıyor, şöyle çıkarıyoruz. Evet, bu telefonda çift sim kart kullanabiliyorsunuz. Lakin çift sim kart kullandığınız zaman hafıza kartı kullanamıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sim iki, hemen diğer yüzü ise sim bir. sim bir kullanabilirsiniz. Fakat sim iki kullanmak için hafıza kartı kullanamazsınız. Bilginiz olsun. Şurada zaten yazıyor. Hemen ekrana gösterelim. Şurada gördüğünüz gibi altta sim iki yazıyor. Üstte de S D yazıyor. Yani hafıza kartı takmak için. Hemen deneyelim. Evet, şekildeki gibi takacağız. Evet, sim biri taktık. Şimdi hafıza kartı takacağım. Daha sonra da sim iki takacağım. Evet, bu şekilde hem S D kartı hem sim biri taktık. Bakalım. Evet, şurada gördüğünüz gibi sim tepside şurada bir delik var. Şu deliğe denk gelecek şekilde takmanız gerekir. Şöyle. Evet, şu anda sim bir ile S D kartı taktık. Burada gördüğünüz gibi Türk Telekom yazısı geldi.
Evet, şu anda S D kartı ile sim bir kartı taktık. Şimdi tekrar onu açalım. İki tane sim kartı aynı anda takalım. Evet, şöyle tekrar yuvaya takıyoruz. Açabilmem için biraz bastırmamız gerekiyor.
Açtı ya, acaba hoparlör mü sorunu diye bir şey.
Evet, şu anda hafıza kartı çıkarıyorum.
Ben konuşamıyorum, yok. Senin sesin gidiyor, benimki gidiyor. Benim bile gidiyor, onun bile. Abi yok.
Evet, şimdi sim ikiyi takacağız. Sim ikiyi de şöyle yatık takmamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Numaramız sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz otuz dokuz
Evet, tekrar şu görmüş olduğunuz S D kart yerine sim iki takıyoruz ya.
doksan iki altmış.
Sim iki aşağıya gelecek şekilde şu delikler birbirini tamamlaması lazım. Şöyle. Evet, şuraya şebekelere gelecek. Gördüğünüz gibi bataryanın hemen yanında. Evet, şu anda her iki hattımız da aktif hale geldi. Gördüğünüz gibi şebekelere geldi.
Ne yapıyorsun abi?
Evet, bir tane gördüğünüz gibi yeşil parantez içerisinde, diğeri ise beyaz üstte yazıları gelip geçiyor. Evet, Redmi Note on bir Pro sim kartlı hafıza kartı nasıl takılacağı dair sizlerle paylaştık. Hem ikinci kartı nereye takılacağını onu da sizlerle paylaştık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.